Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Evet, dün itibariyle kötü komutanların ve e, best modundaki en iyi e, inceleme sonucunda bir paylaşımda bulunduk Cadı Kral'la ilgili. Bununla ilgili güzel tepkiler ve etkiler aldık ve bu yolda ilerlemeye devam edeceğiz. Şimdiki sırada e, en etkili komutanlardan biri olan Sauron. Aslında Sauron daha da etkili ama şimdi Stunning de var piyasada. Witch King'ler hala iş görür durumda. Yani e, pozisyon gereği şöyle baktığımız zaman hala e, iyi bir pozisyonda olan komutanların ilk üçünde ilerliyor. Şimdi en iyi Sauron'ları buraya paylaşmışlar. Bakın hepsi R yirmi beş, iki tane var. Adam zaten gereken e, parayı harcamış, gereken itemini de yapmış. Muhtemelen Huriko özel itemini de almıştır dedim. Aynen almış. Zaten olmazsa olmaz yani özel item. Hem orada E P S altı odaklama zaten gerekiyor. Aynı zamanda ilk iki turda düşman komutanına karşı her turda güç odağı yüzde yok, her türlü güç odağı artı yirmi demiş. Hazırlık ilk üç turda düşman komutanlarına karşı ve her turda güç, odak ve hız olarak yirmi olarak belirtmiş. Yani şimdi burada baktığımız zaman özel item şart mı? Evet şart. Çünkü e, bunun haricinde kısa kılıç kullanıyorlar. Alt özelliği sert, sert darbe olan, odak hasarlı olan, odak hasarına göre hasar veren olan. Bu onun kadar, o bunun kadar etkili olamıyor ne yazık ki. O yüzden özel itemini almanız Sauron'u nitekim daha da güçlü hale getiriyor arkadaşlar. Ee, şöyle baktığımız zaman e, skill'lerine burada Gold Tower'ı fulllemiş. Alınan oda, odak, odak hasarını azaltma. Artı hasarda kovalama etkisi, aşırı yüklenme. Ruh emici gene odak üzerine. Zaten altı yüz kırk odak basmış ki bu burada onun yenilmez olduğunu dile getiriyor yani. Ekipman niteliği kazanma, bu çok önemli. Gene odak arttırıyor. Yani tamamen odak üzerine yüklenmiş ve odak üzerine e, yüklenilmiş bir komutan arkadaşlar. Yani şimdi burada biliyorsunuz delilik oluşturuyor. Delilik vuruyor Sauron. Bunu engelleyebilmeniz için yüzde yüz olan bir delilik bağışıklığı miğferiniz olması lazım. Onun haricinde bir Sauron'a karşı ayakta kalma olasılığınız çok zor. Bir Witch King oynuyorsanız arkadaşlar ben size açık ve net söyleyeyim. Ee, bence savaşta çok rahat bir şekilde ayakta kalabilmek istiyorsanız kaskınızın delilik ve sersemletme bağışıklığı olması lazım. Ve zırhınızın yakma hasarı azaltma olması lazım. Haricindekilere gerek yok. Düşmanınız iyi veya kötü de olsa bu şekilde oynayın arkadaşlar. Salın salın gözü kapalı gönderin. Bu Sauron için de geçerli.
Delilik ve sersemletme bağışıklığı yüzde yüz önemli. Zaten delilik veriyor ama delilik almıyor diye bir şey yok. Delilik bağışıklığı koymanız lazım. Bu batık adam miğferinin delilik sersem bağışıklığını bulup zaten yüzde yüz demiş. Bu da e, büyük bir para harcandığını gösteriyor. Tabii bunun sonu yok arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani bunu fullerseniz başka bir komutan fullerseniz aynı komutan fullenir. Bir yerde kırılma noktası olacak. Nasıl bir kırılma noktası olacak? Misal e, daha iyi itemler, daha iyi yükseltmeler, daha farklı alt özellikler. Bunları bir açacaklar. Çünkü e, oyun artık tam bir seneyi devirdi, bir buçuk seneye gidiyor. Belli bir açılım içerisinde. Belli bir kitleye hitap ediyor. Ve strateji oyunları içerisinde de en iyi e, pozisyonlardan biri. O yüzden belli bir açılıma ve e, genişlemeye gidecektir. Ben buna eminim. Evet, Numenor'un korumasını almış. Burada e, kötü insanların H P'sini arttırıyor. Sauron oynuyorsanız tamamen kötü insanlarla oynayabilirsiniz. Run'dayken. Savaş arabası olsun, korsanlar, mızraklılar, yani her türlü iş yapıyor. Ee, burada e, bu da mı kötü insan geçiyor bir bakalım. Evet, bu da kötü insan geçiyormuş. Yarı troll. Zaten onu da burada hasarı tutması için koymuş. Bakın sersemletme için bağışıklığı da buradan almış. Zaten itemde de var. Ee, sersemletme bağışıklığı ve kanama oluşturuyor. Yani e, doğru bir dizilim yapmış. Yakma hasarını da buradan alıyor komutandan ve aynı zamanda da paçayı kurtarma alıyor. yüzde on şanslı ama. Bu da bir ihtimal tabii ki de. Bunların hepsini değerlendirmiş. Evet, Pipo'ya gelelim. Pipo bende de var ama bendeki yoğun bakım değil. Yanlış bilmiyorsam diğeri olması lazım. Burada da yüzde altmış e, H P kazanıyor. İlk dört kez hasar aldıklarında yüzde altmışa kadar bir artış sağlıyor. Bu da Sauron'un gene her türlü e, kuvvetli bir hale getiriyor. Şimdi bu en bestiydi. En iyisine gelelim. En iyisinin yanındakine gelelim. Bu da farklı bir build çekmiş. Bakın altın zırh yapmış. E, kuvvet odak üzerine yerleştirip e, her turda komutan odaklarına göre yüzde on iki olarak en fazla beş defa üst üste eklenebilir demiş. Altın zırh göreceli bir kavram. Yani şimdi burada daha iyi zırhlar varken, e, daha kapsamlı zırhlar varken konulabilir mi? Demek ki verim alıyor ki koyuyor. Kesin delilik ve sersemletme bağışıklığı olması lazım. Hazırlığı almış son çare. Hmm, bu da bir etki. Yani düşündürücü. Gözü niye açmış acaba? Mesela gözü kullanan yoktu. İkisi de R yirmi beş. Kendi stratejisi vardır. Yoğun bakım aynı şekilde. Burada da ordu hasar demiş ölümsüzler. Aynı zamanda da bakın kuvvet odak, odak otuz altı veriyor. İlk beş turda müttefik komutana verilen odak hasarı demiş. Ha, yüzde yirmi beş odak hasarı arttırmış.
Değişik. Yani düşündürücü. Evet, diğer favoriye bakalım. İlk dört önemli. İşte bu orta ölçekli Sauron. Özel itemini geçin. Burada delilik veren bir kemik maske zaten gerekiyor. Aynı zamanda sürdürme verilen bir pipo ve Doğu'nun muhteşem zırhı kötü insanların H P'sini arttırıyor. Ya Sauron zaten kötü insanlarla e, ciddi derecede bağlantılı ve onlarla oynanabilecek en iyi komutanlardan biri bence. Farklı boyutlarla denenebilir ama en iyisi kötü insanlarla oynaması arkadaşlar. Bana kalırsa. Benim bir Sauron'um yok ama bilmiyorum olur mu olmaz mı. Şu an Witch King'i aldık. Daha üç yapamadık. Diğer sezon Sunint'e ağırlık verecektik ama Sauron'a dönebiliriz. Bunların hepsini değerlendireceğiz. Evet. Burada bir Khazad-dûm baltamız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzde elli ihtimalle e, delilik oluşturuyor. Mantıklı aslında ama niye böyle bir şey düşünmüş? Burada da delilik. Ya burada şimdi bir dakika bakayım bir. Komutan saldırısından sonra düşman birimlerine yüzde elli şansla delilik oluşturur bir turla. E sen zaten burada delilik oluşturuyorsun. Niye Khazad-dûm çektin? Düşündürücü. Bir de niye güç? Neden güç yani? Hangi build'i deniyorsun? Farklı bir build yapmış. Skill'leri değiştirmiş. Bakın burada baktığımızda sersemletme bağışıklığı almış. Odak ve hız. Hasara nitelik mi oynuyor acaba? Yakın dövüş birimlerinden alınan hasar demiş yüzde altmış. Aynı zamanda da Höyüklü'nün damgalı yüzüğü var arkadaşlar. Yani şimdi bu değişik bir Sauron ya. Ben bunu görmedim oynayanları. Oynayanların birçoğu da belli bir statüde oynuyor. Bu bir beğeni kazanmadı benden. Şuradaki bizim beğeni hakkımızı aldı. Şuradaki de bizim beğeni hakkımızı aldı. Bakalım orta ölçeklilerde neler var. Bu bizim aldığımız zaman yapabileceğimiz bir Sauron. Orta şekerli Sauron yani. Bunu alıp kısa kılıcı katıp oynayabileceğimiz bir Sauron. Oo, bu da güzelmiş bak. Favoriler arasında değil ama gene de e, doğru sistemi ve gerçi Numenor'un miğferi, kötü insanların ordusu ve H P'si, bu da mantıklı aslında. Bu da değerlendirilebilir. Biraz daha aşağı inelim. Herkesin Sauron'u iyi abi ya. Kötü Sauron yok ki. Bak bu da güzelmiş. Yani Sauron e, her türlü e, oynanabilecek en iyi T üç komutanlarından biri ve en bestlerinden biri. Antileri var mı? Var tabii ki de. E, iyi insanlarda e, dikkat etmek lazım. Yani burada Sauron'a karşı bir, bir iyi bir Eowyn Sauron'a karşı savaşabiliyor yani. Açık konuşayım. Ben bu raporları aldım. Denedim, gördüm. Vurabiliyorum yani çok rahat bir şekilde. Bunları bildiğim için söylüyorum. Ee, karşı koyulabilecek bir iyi birim var mı? Bence Eowyn vurabilir. Ee, veyahut e, delilik yemeden oynayabileceğiniz bir Gimli vurabilir. Yani bunları değerlendirmek lazım tabii ki de. Anti olarak bunlar değerlendiriliyor mu? Tabii ki de buna bakmak lazım.
Umarım anlattığım şeylerden keyif almışsınızdır. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Şimdiden hepinize hayırlı pazarlar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.